Kur'an dininin hayvan kesmek diye bir ibadeti yoktur. Bunu söyleyen ilk ben değilim. Bunu peygamberin en büyük sahabileri söyledi ve uyguladılar. Mesela İbn Abbas, sahabinin hocası, müfessirlerin babası. Yıllarca kurban kesmemiştir. Yani bu hayvan kesmemiştir. Niye yapmıyorsun bunu diyorlar. Ya bu diyor hacca gelen misafirlere ikram için, sofra kurmak için geliştirilmiş bir adettir. Bunun dinle ne ilgisi var? Bu bir adettir diyor. Sünnet tabirini adettir. Siz bunu dinin bir parçası yaptınız.
Nasıl bayram oldu peki?
Buna karşı çıkmam lazım diyor. Onun için ben kesmiyorum. Daha onlarca sahabi aynı şeyi yapıyor. Misafire et ikramıdır.
İkram.
O da hac mevsimi oraya gelen misafirlere. Zaten bu konuyu veren ayetler Hac suresinde geçer. Şimdi siz bunu aldınız, İslam'ın rükünlerinden biri yaptınız.